Hakemin yanına hem oyuncularımı sakinleştirmek için gittim hem de sanki bize oyunu iki dakika eksik oynattı gibi geldi. Çünkü e, son Osimhen'in galiba sakatlanıp oyundan çıktığı pozisyonda biz dördüncü hakemle bir iletişimini gördük. E, kırk yedinci dakikadan, yani doksan ikinci dakikadan sonra oynatmaya başladığını anladık. O yüzden bize bir buçuk iki dakika erken bitirmiş gibi geldi. Oyuncularım ona, oyuncularım da onu hissetti. Reaksiyon vermesinler diye gittim. Yani hakemle ilgili geçen geçen kupa maçından da sonra da söyledim. Yani benim her hafta hakemlerle ilgili konuşacak e, gücüm ve zamanım yok. Ama bugün pozisyonlara baktığınız zaman e, bunu bir mazeret veya eleştirisel anlamda söylemiyorum. E, ikinci golden önce el verilebilirdi. E, Torreira sarı karttan atılabilirdi. Sallai e, ikinci yarı yer değiştirdiğinde, sol kanada geçtiğinde ikinci sarı karttan atılabilirdi. E, bunlar var sadece ama hakemle ilgili olumlu ya da olumsuz yorum yapmak e, sezon sonuna kadar istemiyorum açıkçası.